Faruk Gergerlioğlu yetkililerin cezaevindeki koronavirüs vakalarına ilişkin şeffaf bilgi aktarmasını istedi.
Ben bu konuyu yıllardır çok yakından takip eden bir insanım.
HDP Kocaeli Milletvekili ve İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu, cezaevlerinde koronavirüs salgınından dolayı artan vakalara dikkat çekti. Menemen cezaevinde koronavirüs nedeniyle 6 kişinin hastaneye kaldırıldığını belirtti. Sincan, Elazığ ve Kastamonu gibi pek çok cezaevinde de salgının yayıldığını söyledi. Adalet Bakanlığı'nın Haziran ayından beri veri paylaşmadığını hatırlattı. Sorunları konuşmak için Menemen Cezaevi Savcısını arayan Gergerlioğlu, savcının kendisiyle görüşmediğini belirtti. Yetkililerin bilgi vermekten kaçmak yerine cezaevleriyle ilgili şeffaf bilgi aktarmaları gerektiğini ifade etti.
Cezaevlerinde koronavirüs vakalarının artış sebeplerini ve ihmalleri HDP Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu ile değerlendireceğiz. Kendisi telefon attığımızda. Merhabalar Sayın Gergerlioğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Sayın Gergerlioğlu, bütün cezaevlerinde koronavirüsün yayıldığına dair bilgiler geliyor. En son Menemen cezaevinden 6 tutuklunun hastaneye kaldırıldığı bilgisi paylaşıldı. Sizin bu konuyla ilgili yaptığınız girişimlerde bir durumun netliğini gösterecek bilgi edinebildiniz mi?
Efendim, biz cezaevlerini arıyoruz fakat büyük bir duyarsızlıkla karşılaşıyoruz Adalet Bakanlığı adına. Adalet Bakanlığı uzun bir süredir, Haziran ayından beri tek bir açıklama yapmadı ve bütün mahpus yakınları ve biz milletvekilleri birebir cezaevlerinden gelen haberlerle koronanın cezaevlerindeki durumunu kamuoyuna aktarıyoruz. Adalet Bakanlığı tüm ısrarlarımıza rağmen herhangi bir açıklama yapmıyor. Kulağının üstüne yatmış durumda. Mahpuslar ve mahpus yakınları çok çok tedirginler. Çünkü birçok ölüm vakası geliyor farklı birçok cezaevinden. Tavşanlı'dan, Siirt'ten, Elazığ'dan ve diğer bazı cezaevlerinden son zamanlarda ölüm haberleri aldık Covid ile ilgili. Bunlar bizim haber alabildiklerimiz. Haber alamadıklarımızdan kaç tane vardır bilmiyoruz. Ve yüzlerce de vaka var birçok cezaevinde. Ve bu konuda da tek bir açıklama yok. En son mesela Kayseri cezaevi oldukça sorunlu, çok vaka var. Menemen cezaevi sorunlu vakalar var. Denizli cezaevi yine sorunlu vakalar var ve daha başka birçok cezaevinde öncesinde de aldığımız haberler maalesef yaygın bir şekilde cezaevlerinde korona salgınının arttığını gösteriyor.
Sayın Gergerlioğlu, Adalet Bakanlığı'nın veri açıklamadığını söylediniz Haziran ayından beri.
Ve büyük bir... Evet.
Fakat sizin çalışmalarınız var bu konuda, ailelerin bildirimleri var. Şimdiye kadar size gelen ölüm sayısı konusunda bir bilgi verebilir misiniz bize?
Efendim son bir ayda en az 5 ölü civarında bir şeyimiz oldu, bilgimiz oldu. Ama öncesinde ne oldu, ne bitti tam net değil. Zaten işte Mart ayından bu yana çok hassas bir şekilde bilgiler gizleniyor, kamuoyuna verilmemeye çalışılıyor. Anlayamıyoruz bunu da. Ama ölümler var. Son anda kurtarılan kişiler var. Hani böyle takip ettiğim kişilerden yoğun bakımda son anda kurtulan kişiler oldu. Yaşlı olarak kaldırılan hastalar oldu. Mesela 74 yaşında eski bir milletvekili İlhan İşbilen Ankara Sincan cezaevindeydi. Yoğun bakıma kaldırıldı ve son anda kurtarıldı. Tekrar cezaevine geri döndü tam iyileşmeden. Böyle birçok vaka var. Karantina bölümlerinde oldukça sıkıntı var. İnsanlar gidiyor hastaneye, işte dönüyor, karantinada kalıyor. Yeni kişiler geliyor, karantinaya ekleniyor. 14 gün kalması gerekirken 35-40 gün karantinada kalan insanlar oluyor. Cezaevleri maalesef pek temiz değil ve çok kalabalık. Bakın Denizli cezaevinden daha dün aldığım bir haber. Koğuş sayıları arttırılarak 30 metrekarede 30 kişi kalıyor şu anda. 30 Denizli cezaevinde. Menemen cezaevinde maalesef büyük bir şey var, kirlilik var. Hijyene riayet edilmiyor. A26 koğuşundan 4 pozitif vaka, A8'den 11 vaka olduğunun haberlerini alıyoruz. Güya negatif diye insanları negatif koğuşa koyuyorlar. Orada müspet çıkıyor. Bütün cezaevini taranmış durumda. Birçok farklı koğuşta çıkıyor ve şu anda bakın Menemen cezaevi adeta dünyayla ilişkisini kesmiş durumda. Kapalı görüşler iptal edilmiş durumda. Aileler büyük bir tedirginlik yaşıyor ve telefon görüşleri de yasaklanmış durumda. Düşünün, birçok vakanın olduğu bir cezaevinde yakınınız var ve kapalı görüş zaten yasaklanmış ve telefon görüşü de yasak. Yani bu insanların ruh halini tahmin edebiliyor musunuz? İnsanlar bu kadar koronanın yaygınlaştığı bir ortamda tahliyelerin gerçekleşmesi gerekirken maalesef yakınlarından haber bile alamıyorlar. Bu kadar büyük bir sıkıntı var.
Bu görüş ve telefon yasakları koronavirüs nedeniyle alınmış bir şey mi yoksa başka durumlardan dolayı tutuklulara verilmiş olan cezalar mı?
Efendim, koronavirüs dolayısıyla alınmış kararlar bunlar. Artık nasıl oluyor anlamıyoruz. Hani koronavirüs Yaşanan bir yere telefon tahsis edilebilir. Hani insanları bu kadar zor, çaresiz bir durumda bırakmanın bir anlamı yok ama salgından kaynaklanan bir durum maalesef.
Peki aileler o zaman kaygı içerisinde olmalılar. Size nasıl bilgiler geliyor?
Evet, çok kaygılılar. İnanın ki beni birçok arayan aile var. Dün, evvelsi gün, daha önceki günler, bugün arayan çok kişi var ve çok tedirginler. Hastaneye götürülüp doğru dürüst tedavi edilmeden geri dönen insanlar var. Yatıp daha sonra çıkıp tekrar cezaevine gelen veyahut da yoğun bakıma dönüşen hastalar oluyor. Ve kesinlikle bir haber yok, bilgi yok. Elazığ cezaevi yine hakeza uzun süredir korona vakalarına rastladığımız bir yer. Mardin Midyat yine Van cezaevi zaten uzun süredir korona vakaları var ve durdurulamıyor. Mesela dün yerel medyada da yer aldı. Nazilli cezaevinde 6 tane personel korona vakasına yakalanmış. Menemen cezaevinin zaten müdürü ve infaz koruma memurları da koronaya yakalanmıştı. Bunun da bilgisi var.
Peki Sayın Gergerlioğlu, özür dilerim sözünüzü kesiyorum ama siz yetkililerle temas halindesiniz sürekli.
Böyle bir ortamda evet.
Cezaevi İdaresi'nden, savcılıktan, Adalet Bakanlığı'ndan talepleriniz, sorularınız yanıtlanmıyor mu? Ya da ne gerekçe gösteriliyor yanıt verilmemesi konusunda?
Efendim, inanın ki birçok cezaevini arıyoruz. Müdür Bey diyor ki ben bu konuda konuşamam. Anlıyorsunuz ki korona vakaları var, bir şey söylemek istemiyor. Savcı Bey'le görüşün diyor. Savcı Bey telefonlarımızdan kaçıyor. Birçok cezaevinde bunlar yaşanıyor. Bilgi vermemeye çalışıyorlar. Bazen görüştüklerimiz bilgi veriyor. Bazen de bilgi veremem. Adalet Bakanlığı'na, Ceza Tevkif İşleri Genel Müdürlüğü'ne sorun diye topu taca atıyorlar, kaçıyorlar. Böyle bir, hani düşünün, millet bilgi alamıyor, milletvekiline de bilgi vermemeye çalışıyorlar. Böylesine çok üzücü bir durumda. Bu anlayışla da cezaevlerini yönetmeye çalışıyorlar. Maalesef bakın sosyal mesafe diye bir kavram var değil mi? 15-16 kişilik koğuşlarda siz 30 kişi tutarsanız birçok cezaevinde böyle. Yani hangi sosyal mesafeden bahsedeceğiz? Yani hangi hastalığın yayılmamasından bahsedeceğiz? Tabii ki yayılacak. Maalesef artan bir trend içinde şu anda cezaevlerinde vakalar var, hastalar var, hastaneye kaldırılanlar var, yoğun bakımlar var. Birçok farklı cezaevinde. Her gün ben bunları kamuoyuna bildiriyorum. Ve kamuoyuna da tek bildiren benim. Yani Adalet Bakanlığı tek kelime bir açıklama yapmıyor, savcılıklar yapmıyor. Öncesinde yapanlar hakkında soruşturma açarlardı. Şimdi artık ondan da vazgeçtiler. Çünkü hani iyice arttı vakalar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Zaten cezaevleri ağzına kadar dolmuş durumda. Koğuşlar dolmuş. Yeterli hijyenik madde verilmiyor. Maske verilmiyor. Beslenme açısından yetersizlikler had safhada. Bütün bu ortamlar içinde hani mahpus yakınlarının bir kırıma uğratılacağını düşünüyor. Tabutla evlerine geleceğini düşünüyor ve hani büyük bir tedirginlik yaşıyorlar. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Maalesef de bir cevap alabildikleri bir merci yok kesinlikle.
Peki. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.